Öyle sence. Karargah dönüş sağla, araç bin, araç!
King. King.
King bunun gözleri kısık. Kelepçeleyip araca bindireyim mi? Kelepçeleyip bindireyim mi araca?
Bindir bindir aynen.
Yo, açılamadım. Dur.
Öyle sence araç bin.
Bir tur daha atacak mıyız yoksa gidecek miyiz?
Olumsuz, departmana dönüş sağla.
Komutanım, komutanım siz binin, siz binin. Ben arkadaki araca geçiyorum.
Motor kim?
O bizden, bizden.
Motor bizden. Beyler serisinden O S N D dönüş sağla. Kaza yapan olursa uyarı veriyorum şoförlere bak.
Kaza yapanın primini ben yiyorum.
Burayı boz.
Bence.
O iyi gidiyormuş ha.
O silahlar hasar vermiyor değil mi? Boncuk fırlatıyor hala.
Yok. Yok yok, o hasar
<laughs> Terse şarkı verdik ama. Biraz eğlenceli açayım mı komutanım?
Sivile çıkana kadar açma.
Anlaşıldı. Benim telsiz basılı kalmış.
F F on kasına bas.
Geldim kanka. Bir şey dediler mi bana?
Ben seni seni kelepçeleyip araca bindireyim.
Ha, ben üstteydim oğlum, nasıl?
Biri sana teaser atıp aşağı indir.
Bana bir şey dediler mi?
Yok yok. Oğlum bu silah harbi paramparça ediyor amına koyayım.
Oğlum adama niye sıkıyorsun?
Ka hasar vermiyor, boncuk atıyor boncuk.
Geldim komutanım.
Seni kelepçeledik götürüyoruz.
King Von neredesin?
Araçta araçta kelepçeyle
Gözü kapalıydı, kelepçeledik, araca at.
Tamam tamam tamam.
Seni arkada bırakmadım.
Tamam.
Ya bu bak motorlu birisine sıkıyor.
Pilot.
boncuk atıyor.
Bize de at boncuğu o zaman gel. Şu telsiz kullanmayın daha yeter.
Beni oyundan attı ama.
Niye adam sıkıyorsun oğlum sen?
Arkadaşlar, orgeneral ya da korgenerallerden herhangi biri araçtan in komutu vermeden sakın araçtan inmeyin.
Şimdi eee, ben herkese görev vereceğim. Herkes ön kapıya sıraya geçsin, tamam mı? Araçtan inin, ön kapıya sıralanın.
Bu kim? Kır- kırmızı kim?
O araç kim? Bak bak önünde.
Bizden bizden. Demon demon. Demon galiba.
Cem o Cem Cem o Cem.
Cem mi? Tamam tamam.
Cem.
Nasıl kestim önünü ama.
Tamam bırakın bırakın.